Sırayla Galatasaraylı futbolcuları linçleme kampanyası devam ediyor arkadaşlar. Sezon başından beri bu devam edip süre geliyor hala da. İlk başlarda biliyorsunuz Abdülkerim linçlenmişti. Hele ki Frankfurt maçından önce işte beli çok kalın dönemiyor derken e, yani Abdülkerimsiz Frankfurt maçına çıkıldı ve beş gol yenildi. Ondan sonra da Abdülkerimsiz bu takımın olmayacağı anlaşıldı. Sürekli Sané, Torreira falan derken e, Icardi de karar kılındı. Icardi'yi e, linçleme operasyonunda da maalesef sona gelindi. Kocaeli maçı tamamen Icardi'ye bağlandı ki e, o gün bütün takımın kötü oynadığı gözlerden uzak tutuldu. E, bu maçta Icardi'yi eleştirmek, linçlemek ne kadar adil kesinlikle tartışılır. Şimdi Icardi'nin Arjantin seyahati sonrası gençler maçına çıkıp ilk on bir çıkıp maç sonra girse yuhalanması düşünülüyor. Ama bunu yapmaya çalışan gerek Galatasaray görünümlü gerek Galatasaray'ın içinden e, tipler, kendisini Galatasaray'ın akıl merkezinde sanan insanlar ne yaparlarsa yapsınlar bu algıları ellerinde patlar. Ben uyarayım da, çünkü Icardi'ye yaptığınız linç, linçlemeye Icardi fazlasıyla cevap vermesini çok iyi bilir. Saat yirmi ikide YouTube kanalında canlı yayınımız var. Bütün Galatasaray dostları bekliyoruz.
Kanalımızı ücretsiz beğenelim, abone olalım, katıl üyesi olursanız, süper chat katkısında bulunursanız seviniriz.